İşte saklambaç oynardık. Ondan sonra saklambaçı çok oynardık, evet. Özellikle kızlı erkekli büyük grup o mahallede artık çıkmaz sokaklar vardı böyle. İzmir'in o eski tarafı çok ilginçti. Böyle bir düzen yoktur. Yani birbirine paralel yollar falan yok. Onun için köşe başları, küçük girintiler falan saklanacak çok yer vardı ve çok güzel saklambaç oynardık. İşte yağ satarım, bal satarım oyunu vardı. Bir de mahalle çocukları olarak çok sevdiğimiz bir şey vardı. Mahallenin bir camisi vardı. Gidip orayı temizlerdik. Temizlerdik ama daha çok oynardık biz. Ve en sonunda bir gün imam bizi kovdu. Çünkü temizlemeyi bıraktık, su oynamaya başladık, birbirimize su atıyoruz. Şimdi bu şeye baktığımızda, bu tabloya baktığımızda yani siyah çocuk, beyaz çocuk ayrımı da yoktu. Hep birlikte oynardık. Ve ben o duyguya hiç kapılmadım. Yani ben farklıyım bunlardan duygusuna o zamanlar. Asla böyle bir şey olmadı. Şimdi biraz da şeyle ilgili galiba, bu toplumsal sınıfla ilgili bir olay gibi geliyor bana. Çünkü dediğim gibi daha çok emeğiyle yaşayan insanlar oturduğu için o semtte, mesela kadınlı erkekli tütün fabrikalarında çalışırlardı. İncir'de çalışırlardı. O zamanlar İzmir'de öyle yerler vardı. İşte basma fabrikasında çalışırlardı. Kula Mensucat'ta. Bunun gibi yerler. Ve çocuklar oynardık biz ve kimse kimseyi öyle çok fazla rahatsız etmezdi. Güzel oyunlardı, güzel arkadaşlıklardı onlar.